Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zeki ile video çekiyoruz. Kanka birazcık bağır da sesin gelsin. Evet arkadaşlar, bugün oyunun başlığını unuttum. <laughs> Ama koyacağım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Oyun şöyle. Burada bir şey geliyor arkadaşlar. Böyle Panda'nda izlemişsindir. Böyle geliyorsunuz. Bunu geçmeye çalışıyorsunuz. Geçemezseniz de puan alamıyorsunuz sizin takımınız ve para alamıyorsunuz. Ama geçerseniz de para alıyorsunuz ve sizin takımınız alıyor. Şimdi takımlı var, bir de tek var. Takımlı. Oo, çok zor çıktı. Ama bu çok kolay bana göre. Şimdi gösteriyorum, oyunu söylüyorum. Oyundan geçemezsiniz. Böyle geçemezsiniz. Takımınız puan alamıyor. Ama geçerseniz de puan alıyorsunuz, hem coins oluyor. Bu arada takımlı şeylerde takım mesela bu kolay. Takımlı şeylerde takımlı şeylerde işte maçlarda şey oluyor. 20 double şey geliyor. Double şey puan. Öyle işte oyun.
Bu arada arkadaşlar, unutmadan söylüyoruz.
Oynayacağız.
Bu videoya like atın, abone olun ve bildirimleri açın.
10 like gelsin hadi. 10 like, 10 like.
Evet, ben bu robotu biliyorum.
Hı.
Ben bunu zayıf değil.
Adam AFK. Adam AFK. Kız beni götürüyor motor.
Parayla
Aa, Temront işte arkadaşlar. Temront geliyor böyle. Hemen arkadaşlar.
daha takımı
Hadi double geliyor. Bak kanka, ben en zorundan geçeceğim. En zorunu geçerim ben. Bana salın en zorunu. En zorunu bana salın. What? Hayır. Geçtim, geçtim. Yes, geçtik. Oh, kilo ve 20 point aldık arkadaşlar. 70 pointimiz oldu. Dünya rekorundayız.
70 point.
Arkadaşlar bu arada dünya rekoru ilk defa böyle gördüm. Yok, geçemezler ya. Geçemezler. Bence. Çünkü zaten onlardan birisi AFK, geçemezler. Onlardan birisi AFK. Onlardan birisi AFK. Onlar...
Ben diğer buldum.
Arkadaşlar size gizli yer göstereceğim bir de. Bakın shift logosunu açıyorsunuz. Shift logo. Böyle açıyorsunuz. Geliyor, tırman tırman tırman. Ya kızım bir çık git ya. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Kanka dur, çık çık. Gizli yer göstereceğim arkadaşlarımıza. Bakın böyle hop çıkın. Bakın burada şey var. Burada bombacı var. Burada da böyle küçük masada bir şey var. Burada bir şey var.
Ya arkadaşım geldi ya.
Ha arkadaşlar bakın. Şuraya bir de göstereyim.
Bakın şurada bir gizli yer daha var. Bakın göstereyim. Hemen.
Hayır, benim üstüm niye öyle sizinki gibi olmuyor?
Boş ver. Bakın arkadaşlar hop geliyorsunuz ve gizli yer.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bir de burada okunacak bir şey var ama okunmuyor. Ne yazıyor? He, oyun şeyi yazıyormuş ya. Ne?
Aa, bu adam AFK olan mı kanka?
Ne diyorsun ya? Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Boş ver. Bakın motorum. Aa arkadaşlar ben de sıra. Hadi bakalım. Çok kolay. Arkadaşlar çok zor ya, değil mi arkadaşlar? Ben böyle oynayacağım. Otur kalk. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşımla bence geçebiliriz çünkü kolay. Kolay. Bakın kolay değil, kolay. Kolay. Geçemeyecek. Ama tuşları bilmiyor ki. Ne oldu lan? <laughs> Ay çok komik.
Ama bak arkadaşına kostüm gelmiş. Bize gel. En sevdiğim Wally.
Kanka 2'ye basacaksın. 2. 2 2 2. Hadi hareket yap. Otur kalk. Otur kalk.
Wally.
Hop geçiyoruz arkadaşlar.
Oha, bir daha. Buradayken bir daha geçti.
Biliyor kanka video olduğunu bu arada. Hop geçemedim ki. Kız da geçemedi. Neyse arkadaşlar boş ver. Neyse arkadaşlar devam. Let's go. Niye let's go diyorum bir de?
En kolayı bu.
Yo. En kolayı impostileler. En kolayı. Impostileler. Cidden şaka yapmıyorum ben. Bakalım ne gelecek. Ben buradan bakıyorum. Bakın ne geldi biliyor musun? Bakıyorum. Bakıyorum şu an. Bakıyorum Flarebait geliyor. Kanka şey geldi. Robot geldi.
Wally.
Ben buradan bakıyorum.
Really? Really? Bak Koray, bak bak bak. Nasıl ya?
Neyse arkadaşlar. Bakalım buradan bug'la ne gelecek. Aa kanka en kolayı hard geldi. Laf. Dur. Ne gelecek bakalım. Hemen hop. Kanka şey geldi. Kanka aa Esay geldi. Sünger Bob.
Sünger Bob kanka bu.
Aynen. Kanka böyle gelirsen shift logo açarsan bakabiliyorsun. Şimdi buradan tıkır tıkır bakıyorum. Ne gelecek? Aranıyor. Aa, Süper Esay geldi. Süper Esay. Arkadaşlar bir de bu video yarın yayınlanacak. Değil mi Zeki? Değil mi Zeki?
Evet.
Kanka evet desene şunun chatten. Chat'te. Evet desene. Hadi bakalım. Aa benim. Hadi bakalım. Dono. Kolay. Sonra ben burada dans edeceğim ya. Zaten gecerim. Hava atıyorum şu anda. Mesela bakın. Bakın arkadaşlar. Hop. <laughs> Bakalım ne geldi arkadaşlar. Kanka bak kolay. Sadece zıplayacaksın. Sadece zıplayarak ikiye bas.
Adamlar geçemiyor hepimiz bir arada olduğumuz için. Ya malı. Neredesin?
Neyse arkadaşlar devam.
Kanka.
Buraya bak bak.
Aa, Ornitorenk Daddy.
Arkadaşlar yendik. Huhu, yendik bakın. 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 Bakın.
Neredesin?
Düdüdün. Arkadaşlar son iki kez ya da bir kez oynayalım. Videomuzun sonuna gelelim.
Hop hop hop. Tamam. Oo şey gelmiş. Kanka hep zıplama gelmiş. Zıplama oyunu, zıplama oyunu, zıplama. Zıplama oyunu, zıplama oyunu, zıplama oyunu, zıplama. Zıplama, zıplama, zıplama da zıplama, zıplama. Zıplama da zıplama, zıplama, zıplama. Bakalım ne gelecek? Benim. Evet. Oo, ilk defa Imposter ile oynayacağım. Bakalım. Videoda Imposter ile geldi. Tamam. Hayır. Abi ben geçerim normalde. Bu çok kolay. Arkadaşlar cidden bu çok kolay. Ben niye bunu geçemedim? Ya. Ya ben kapatıyorum videoyu ya.
Kanka adam asker oldu.
Ne? Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bu tarzdan videolar isterseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.